Merhaba arkadaşlar, ben Büşra Gür. Düzce Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün 7. sınıfın son konusu ampullerin bağlanma şekilleri hakkında bir video çekeceğim. Malzemelerim ampul, duy, iletken teller, pil ve pil yatağı. Gördüğünüz bu şekil 5. ve 6. sınıflarda gördüğünüz basit elektrik devresi. Şimdi seri bağlı ve paralel bağlı devreleri göreceğiz. Öncelikle ampullerin art arda dizilmesiyle oluşan devreye biz seri bağlı devre diyoruz. Bu basit elektrik devresine şimdi bir ampul daha bağlayacağım ve lambaların parlaklıklarında nasıl bir değişim oluyor gözlemleyelim. Gördüğünüz üzere seri bağlı devrede ampullerin sayısı arttıkça parlaklık azaldı. Şimdi bir ampul daha ekleyeyim ve parlaklığın nasıl değiştiğini tekrar gözlemleyelim. Şu ikisi yok denecek kadar az. Bu neredeyse yani hiç yanmıyor. Eğer bu devrede ampullerden birisi patlar ya da arasındaki bağlantı koparsa da tüm ampuller söner. Bunu şu bağlantıyı kopararak göstereyim. Gördüğünüz gibi bütün ampuller söndü. Şimdi paralel bağlı devre kuralım. Bu devrede ampuller iki veya daha fazla kol üzerinde bulunuyorlar. Şunu birleştiriyorum. Ampullerin sayısının artması ampul parlaklığını gördüğünüz üzere etkilemiyor. Ampullerin biri patlar ya da bağlantı koparsa da diğer ampul ışık vermeye devam ediyor. Yani şurada gördüğünüz gibi ampulün birini bağlantısını kopardığımda diğer ampul yanmaya devam ediyor. Ve parlaklığında bir değişiklik olmadığını görüyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.